Kim çalar bunu?
Elçin Hatun hanımım. Avluda.
Sultanım.
Nicedir hiçbir name bu kadar dokunaklı gelmemiş idi bana. Huzur dolu diyarlara götürdü beni. Yüreğine sağlık Elçin Hatun.
Atam Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın armağanıdır. Ne vakit sıla hasreti duysam bu kopuzu çalarım.
Kopuz her hisse tercümandır. Yeri gelir yiğitlerin sevda yazgılarını nameler. Yeri gelir teline vurdun mu yürek teli sızlatır. Böyle tuttun mu kurda benzer. Kahramanlıkları dile getirir. Dilden dile dolaşan destanları söyler. Cenk meydanındaki yiğitleri yüreklendirir. Sesi kulağa değil, gönüle dolar ise yürek kabartır. Deli taylar gibi şaha kaldırır hisler.
Böyle tutar isen de naif ve zarif bir kuğuya benzer. Sevdalıların hasretini, vuslatını çağırır. Sevdalıların diyemediklerini der. Hislere tercüman olur.
Kopuz hususundaki bu derin malumatınız, musikiye olan alakanız beni şaşırttı doğrusu sultanım.
Cenk meydanındaki yiğitlerimle pusat sallaman da beni şaşırtmış idi. Kim bilir ilerleyen vakitlerde daha hangi maharetlerin şaşırtacak beni merak ederim.